Heh.
Kamyon altı dikiş atıyorlar Görkem'e.
Oh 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 Görkem yavaş yavaş yavaş.
Emmi bekleseniz emmi.
Oha mı?
Ananı sikeyim.
Lan lan lan. Siz nerede kaldınız?
Kanka bu nasıl charger amına koyayım? Boku çıkmış gibi. Üstüne çiğnemiş gibi biri. Traktörle üstünden geçmişler charger'ın.
Bana da vurdu.
<clears throat> Buradan gidilmiyor.
Bura nere amına?
Bura.
Birinin anasını sikiyorlar burada, bu kim?
Sen ne şimdi?
Ya sığınak var şurada beyler.
Lan beni kurtar. Beni kurtar.
Ha her seferinde nasıl becerebiliyorsun kanka tam sana gireceğim zaman lan?
Eyvallah beyler, öldüm ama yani sığınakta takıldım amına.
<laughs> Tarıyorum tarıyorum.
Sığınakta 31 çekiyor gerizekalı.
Vur vur vur.
İsteyenleri
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
tava da bırak.
<laughs> Buradan mı çıkacağız yine?
Oh.
Lan ne yaptınız?
Aynı yerde.
<laughs>
Var işte orada bir tane.
Umitcan Uygun abim. Abim benim etiketim nerede abim?
Adam. Orada kardeşim orada.
Ah buradaymış.
Bak bura çok parka
Enemies ahead.
Yemin ediyorum biri zombilerden fazla vuruyor.
falan gideceğiz. İlk önce burada tarayalım.
Kim vuruyor bilmiyorum da biri zombilerden fazla vuruyor.
Valla oluyor öyle şeyler.
Bekle, attım bombayı kaç. Bombayı attım kaç.
Güzel bomba. Tar orayı. Beleşkil.
Güzel abim.
Kanka tararken önüme geçti ananı sik. Oo Hunter uçtu, Hunter uçtu.
Ama önümden çekilemiyor.
Lan ne oluyor? Oo oh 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 oh.
<laughs> Yavaş yavaş.
Yaptılar bana Splitter'la Hunter'ı amına. Onu kim çaldı elimden ya? Amına kodumun Suriyelileri sizi. Ananızın amına.
Ya mal.
Ben gitarla giriyorum.
O hasar yemiyor bu arada. O ne öyle? Adam vuruyor ya.
Gel gel.
Dur kardeşim, geçme.
Ananın. Ananın.
Güzel karıydı ha.
Bu ne? Spas 12. Spastik özürler alabilir.
Beyler
Puh amına kodumun götü.
arkamdan arkadaşlar getiriyorum.
Ya anime kızları çizgi film değil mi ya? Animeler çizgi film değil mi ya?
Şaka yaptı, şaka yaptı.
Gelin abi gel gel gel.
ETS'nin ta amını yolu.
<laughs>
Lan lan lan.
Çünkü ben senin <laughs> sweatshirtlerini giyemem. Gel gel gel.
Oh beyler maşallah kit hayırlı olsun.
Çıktım.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Gel şuraya gel şuraya gel.
Aç lan kapıyı, avradını siktim benim. Bak bize yapıyor.
Gel al, sana kaldı bir tane.
Orospu çocuğuna bak sen. Senin amını sikeceğiz ben.
Kan gel gel. <laughs> Koşun beyler, burada koşuyoruz, burada
Ne yapıyorsun?
Şaka şaka.
koşuyoruz, burada koşuyoruz. Burada koşun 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 koşun.
Burada bak ya.
Ananı sikeyim.
Yeni fark ettim de suda benziyor şey.
Jahrein abim, güzel adamdın abim. Kanka gelin gelin,
Bak beni vuruyorlar
Lan.
iki kişi kaldık.
bak 20 canım var.
Biz nasıl iki kişi kaldık?
Geliyorum geliyorum.
Amınıza koyun beyler sabah akşam.
Emir çekil oradan.
Akşam koyma. Oğlum nereden gideceğiz?
Gel gel buradan.
Ananı sikeyim, şarjör geliyor. Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
<laughs> Bırak lan Taha abimi pezevenk.
Bu amına.
Aha aha yatırdılar Görkem, yatırdılar.
Beyler beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Gitarla gireceğim bu orospu çocuklarına ya.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Beni aldı, beni kurt lan, beni kurtarsanız kanka.
O sikler kanka sikler. Ben kaçıyorum.
Çatıda gez kanka, gezin çatıda ya.
Ya aptal orospu sus sus şunu kap.
Ya Allah'ım.
Sus diyorum, anlamıyorsun.
Siksinler efendi.
Ananı sikeyim.
Allah Allah.
Ya gitarla savaşıyorum zombilerle ya. Kanka bir tepeden tarasana.
Kanka beni kaldırmayacaksınız herhalde.
Ya senin
Kanka nasıl geleyim oraya?
Kanka gelmeye çalışıyorum ben.
de amını yolunu. Buraya niye geldik?
Dön amına koyayım.
Nerede?
Ananı sik.
Depoda sikeyim gelmiş.
Ben atıyorum bomba.
Dur kardeşim geçme.
Amına kod. Ananı beni taramayın. Beni taramayın. Amına koy.
Seni taramıyoruz zaten.
Kaç oradan kaç Mustafa, kaç oradan kaç oradan kaç oradan, bomba attım kaç.
Beni tarıyorsunuz. Beni tarıyor bak bak. İbneye bak taramam. Orospu.
Ben yaparım, ben yaparım. Mermi bitti.
Güzel bomba da.
Mermi bitti.
Beyler job'la gireceksiniz.
Mermi bitti. Çok da giriyorum mermi.
Bak.
Ananı sikeyim.
Güzel sikeyim yok.
Jahrein abim üzerime kustu.
Avradını sikim lan. Hepinizin kız bacısını sikim.
Canım bir bakar mısın? Ben şunu alıp gideceğim. Senin anneni sikerim.
Öldürdüm o gerizekalı.
Jopum gitti ya. Abi en çok ona üzüldüm.
Job var ya ha burada.
Hah burada tamam.
Ya.
Aç aç.
Dur amına koyayım ben de giremedim.
Amına kodum piçleri.
Lan.
<laughs> Bak bak şimdi yakın silahla kill almaya bak.
Malfoy suratına vurdum mu bir de.
<laughs> Birinci benim bu arada onda.
Gitarla amına koydum millete.
Onda üçüncü benim bak. Bak gör.
Bak gördün mü?
Nasıl?
Çünkü hiç
66 kill almışım amına koyayım.
Bak üçüncüyüm nereden biliyorum?
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına.
Falan ya pompalı çok güzel.
Benim el kitimi çalan orospu çocuğu şimdi geri versin.
Şimdi bas o kiti, bas o kiti.
Ben değilim.
Ver 7 canım amına koyayım. Bir de can basın.
Kendi kitim var ya oğlum, bassana.
Hani bunu mu basayım kendime?
O senin kitim. Lan git geri kaç geri. Al şunu. Kurt lan kurt. Heh.
Da bombası olan var mı?
Bir canım kaldı. Amına. Ananın ananın ananın. Arkadaşlar kısa bir araya giriyorum. Hemencik şuraya bak. Hemen şöyle küçücük girdim. Ne diyeceğim? Bak bazı yerlerde FPS düşüyor aga. Niye oluyor? Emin değilim. BIOS'ta falan bir eksiklik var galiba. Ekran kartında bir sıkıntı var. O kasıyor. Haberiniz olsun ama düzelteceğim. Parayı bulalım. Düzelteceğiz. Zaten şu parayı bulayım dedim, altınıma taşınacağım.
Gidin bir ev kiralayın, bir ev satın alayım.
Gel kardeşim.
Minnacık canla.
Kaldıracağım ama seni kaldırmam için 3 sebep.
<laughs> Bu iyiydi, bu iyiydi.
Lan bir...
Kitlerini bana vermek zorundasın.
Çünkü benim canım çok az.
Jahrein abim al. Al al al.
Ananı sikim beyler, beni de alın, beni de alın. Ananı sikim, ananı
Ümitcan abime saygı duyacaksınız lan. Gel lan buraya.
abim. <laughs>
<laughs> Gel lan buraya.
Der bende pipi bombası var.
Neymiş?
Kaçın oradan.
Pipi bombasını at bakayım.
Attım pipi bombasını.
Pi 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 pi. Sikim göremiyorum ki.
Abi.
Ananı sikim karılar.
Lan siktirin gidin.
Ümit abim. Ümit abim yardım et.
Bundan sonra tekerlekli sandalyede gezin lan.
<laughs> Nereye gittin oradan? Oo.
Oğlum ışınlandım. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun?
Ananı sikim.
Abi Outlast ben burayı izledim de.
Ver ön tarafa bıçaklayalım.
Amına koyayım, geliyor geliyor geliyor.
Ve geliyor. Charger gelse burada var ya.
Allahu Ekber ve lillah.
<laughs> Ümit abim. Ümit abim.
Lan çık çık.
Ümit abim. Ümit abim.
Amına
Lan buraya.
<laughs> Çıkan ölüyor.
Oğlum cehennem gibi burası kanka.
Çıkma Emir. Emir çıkma.
Çıkan ölüyor, çıkan ölüyor. <laughs> Selamünaleyküm.
Oo.
Aha, Görkem'i de çektiler.
Ha beni çek, beni çek, beni çek. Emir. Emir.
Nereye gidiyor amına koyayım?
Beyler beni kaldırmanıza gerek yok.
Gel sen kaldır.
Sıkıntı yok.
Allah'ım sen götün mukayyet ol yarabbim.
Geldim abim.
Taşlar taşlar
<laughs>
Şeyleri.
taşlar.
Oy, gelen zombilere bak. Ben bir can basıp ananas.
Allah!
Zombi sürüsünü alarma. Kanka zaten az geliyordu, iyi olduk. Ta şu an kaç FPS alıyorsun?
Kanka 15-16 civarı
17, 18.
<laughs> Güzel abim.
gidiyor.
Kanka benim bile 3 şu an.
Yok kanka ben arabanın kaputunda bekliyorum o yüzden.
<laughs> Tran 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 tran. Ananı sikim, ne yapıyorsun?
Ha ben nasıl?
Orospu çocuğu en olacak adama geldin. En olacak adama geldin ya. Orospu evladı.
Görkem'i taraya taraya öldürdüm. Ne oluyor lan?
Allah kit var.
Uy, <laughs> sallıyor sallıyor.
Enayinin birinden. Ha oğlum canım yok, canım yok.
Ha anladım.
Füze atıyorlar füze.
Ölürsem yara yerim bak.
Benim 8 canım vardı ben bastım kardeşim yapacak bir şey yok.
Bak bak Görkem'e bak. Rakun gibi orospu.
Ay, CS 1.6 bıçağım var.
Bana bir bassa ya bak, elimde bundan var. Ölmeyeyim arkadaşlar.
Kanka krom tüfek var.
Gel basıyorum.
Bu hayatta kimseye güvenmeyesin.
Bak kendime basmayıp sana basıyorum.
Amına kodumun orospusu. Bak.
Anlarsın ya.
Sen öl var ya, bunu sana başına basacağım.
Oğlum bak. Canım yok bana vuruyor ya.
Ananı sikeyim. Jockey'e bak.
Dur kardeşim geçme.
Gel gel.
Oo.
Jockey'e bak ama.
Dur kardeşim geçme.
Ananı sikeyim.
Lan.
Bıçakla aldım Jockey'i.
Lan ben aşağı gitti geri.
Ananı bir çıkıyor. Arka arka.
Çalış.
Lan bana bir daha vermemezlik yapacağım mı lan orospu çocuğu? CS bıçağıyla gir.
Bıçakla.
CS bıçağıyla gir.
Bıçakla giriyorum ben. Gel gel tanka bıçakla gir.
4 can.
Bıçak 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 bıçak.
4 canım kaldı ananı.
<laughs> Orospu çocuğu.
Şunu al.
Kurban et kurban. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kaçma abi.
Abim. Abim.
Jahrein'e bıçağı taktım.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Ha? Ben istemiyorsa o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya girme lan piç. Moralimi bozma.